Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Oha. Of arkadaşlar, şimdi ee, çift hesaplaşmada sekiz maç kazan demiş. E, kazanırız.
We can do this! Untouchable.
Tamam. Şimdi biz biraz farklı yere gidelim. Takım arkadaşımızdan az uzak duralım. Yoksa ikimiz de birden ölürsek oyunu kaybederiz. Kanka bunu öldürelim. Gel lan. Ben yerimde duracağım hep. Tabii ki de yenemedim.
Invisibility.
Hey. Çok proyuz. Hoppa kankim. Oha.
Don't make me get Nita.
Daha kasma. Kasıyor. Ha, ölmemeliyim, ölmemeliyim. Yendik.
Hey, Nita, check me out. Yeah!
Abi savaş kutusu veriyor. Ben savaş kutusunu ne yapayım? Neyse. Maça bir girelim biz. Ve arkadaşlar Leon'u çıkardık. Çok kolay oynuyoruz Leon'la. Çok güzel oynuyoruz, süper oynuyoruz ve şu ana kadar ben Leon'la oynadığımda, yani zaten Leon'u sabah çıkardım. Leon'u sabah, sabah derken akşama doğru işte çıkardım. Çıkardım ve hiç yenilmedim çıkardığımdan. Ama daha sonralarda çok zorlaşacak Leon'la oyunumuz. Rütbeler çoğaldıkça falan. Şimdi rütbe az olabilir. Ama daha sonralarda bayağı çoğaldığında Leon'la zor olacaktır oynamamız. Bütün karakterlerle zor. Mesela şu anda Bull'la oynamamız çok zor. Hem de maksimum seviye. Kanka seni bir keselim. Sonra da Rosa'yı keseceğim ben. Orada da Jessie var bir tane. Jessie'ye de hayır demeyiz yani. Benim şeyim kaç? Şarjım. Abi şarjım sekiz. Video kadar idare eder mi bilmiyorum. Etmezse de şarja takarız. Kanka ben direkt şunları alıyorum. Şurada Rosa var. Tam on sekiz tane yük oldu. Şimdilik çok iyi ilerliyoruz. Kaybettik.
Hey, Nita, check me out.
Ben dört.
Time to brawl.
Kupayı da bayağı hızlı kasıyoruz inşallah. Kanka hiçbir şey vermedi. Ben biliyordum zaten vermeyeceğini. Bundan sonraki hedefimiz büyük kutu ya açılır.
Yeah!
Evet, ilk yükümüzü takımla birlikte aldık. Hadi bakalım. Tamam, bunu da aldık. Vallahi ben arkadaşlar bu Brawl Stars'ı kaç yıldır oynuyorum ve bayağı iyiyim. Bir tane Tuğra diye bir arkadaşım var. Ee, ondan biraz öğrenmiştim. Biraz kendim öğrenmiştim. Biraz ondan öğrenmiştim. Ama seneler önce söylemişti bana bunu. Brawl Stars diye bir oyun var oyna diye. Seneler önce söylemişti. Çok da olmuyor tabii. dört beş yıl oluyor. Çok oluyor yani. Şimdi mağlubiyet yemedik hiç şu ana kadar. Mağlubiyet yemiyoruz. Şu anlık çok iyiyim. Hoppa. Ne oluyor ya? Oyun bir kastı böyle bir. Bayağı bir sıkışıklık toplum olunca oyun kasıyor bende. Benim tablette bir sorun var. Abi maç başı on yedi olduk. Şu anda on yedi yüklüyüz ve çok fazlayız. Ben dedim abi Leon'la çok proyuz. Yani pro pro yani. yirmi iki olduk. Öf, yirmi iki yük. Aha, burada bir sürü yük varmış. Almamışız zaten. Arada bir şarja da bakıyorum.
We can do this!
Abi şimdi ilerliyorum. Direkt şuradaki yükleri alacağız. İlk şunu öldürelim bir. Abi biz Leon'la bayağı iyi oynuyoruz ha. Bak şimdi. Aa, ilk yenilmemiz evet. Abi yenileyim deme bak, mağlubiyet demeyelim. Sonra kaybederiz. Kupa eksilir yani. Hedefimiz zaten sekiz yüz. Abi Surge biraz yavaş gidiyor ya.
Let's go! <laughs> See ya!
Abi takım arkadaşım nasıl yok oluyor? Tamam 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 tamam. Sorun değil, sorun değil, şu an iyiyiz. Saat değil de şarj yediymiş. Neyse ya, şarjımız var zaten, takarız. La bir sıkmıyor adama.
Abi dur bir dakika, ben şunu bir öldüreyim. Sonra takım arkadaşımın yanına gideceğim hemen. Adam zaten buradaymış. Abi sık ya, bu Leon'un mermisi de geç doluyor ya. Yavaş. Biraz yavaş doluyor. Abi o dinamiti atan nerede? Adam nerede dinamiti atan adam? Neyse yendik. Abi çok iyiyiz ya. Çok proyuz yemin ediyorum. Bu kadar da mı proyuz? Bayağı arkadaşlar şu anda proyuz. Süper ilerliyoruz. Çok güzel.
Time to brawl.
Oğlum bayağı süper oynuyoruz ya. Şarja bakıyorum, şarj yeri daha. Oha, o kupa şeyini adam nasıl almış? Bir de benim bir tane Kaan diye bir arkadaşım var. O da bu kupa şeyinden almış. Kupa emo emoji. Lan konuşamıyorum. Kupa emojisinden almış. Bak o nasıl alınıyor ya acaba? Onu da arkadaşlar bilenler varsa yorumlarda yazsınlar. Arkadaşlar sizlere haber veriyorum. O kupa simgesi var. Böyle emojilerde kupa simgesi de gönderiyorsun. O nasıl yapılıyorsa bana söyleyin bakalım. Yazabilirsiniz. Yani fikriniz varsa e, bana iletebilirsiniz. Ben sizin dediklerinizi yapmaya çalışırım. Yaptıklarınızı falan dediklerinizi yaparım. Şimdi videonun on birinci dakikasına giriyoruz ve şu anlık şarja bakıyorum altı yaptı. Bakın bu nasıl yapılıyor? Söylesenize ya. Çok merak ediyorum. Bir yapılışı varsa yorumlarda iletin. Ben yap dediklerinizi yapmaya çalışırım. Çalışmayacak değilim herhalde yani. O kupayı istiyorum ben. Bakalım nasıl bir şey. Abi bu adamlar nerede lan? Yoksa troll mü yapıyorlar? Bir yerlerde bir troll olur. Arkadaşlar. What? Ben kimseyi öldürmedim ki. Bunu da buradan aldık. Ee, büyük kutu verdi. Liu var. Ama Brawl Pass lazım. kırkta da mega kutu veriyor da biz zaten şeydeyiz, yirmi yedideyiz. Ha yok. yirmi altıda bile değiliz. yirmi yedide nasıl olalım? Bir dakika. Evet şimdi arkadaşlar tuvaletim de gelmişti. Onu da yaptım falan filan. Şimdi rahatça oynayabiliriz. Şarjı da getirdim. Görüyorsunuz ki pil oluyor zaten.
We can do this!
Muhteşem ya. Vallahi tuvaletimi de giderdim en baştan yapmayı unutmuştum ama o zaman zaten tuvaletim yoktu. Neyse ya, şimdi konumuz tuvalet değil. Konumuz burada oyun. Hayırdır oğlum, sen kimin takım arkadaşını gebertiyorsun? Hemen kimse almadan ben onları almalıyım. Altı yük ne ara oldu? Biz üç yük, öbür üç yükü ne ara topladık? Ha öleceğim bir dur be. Ne kalabalık bir yer. Herkes ölsün herkes. Heh be, herkes öldü. Şimdi üç tane takım kaldı. Zaten birisi biziz. Öbür iki takım ne yapıyor? Bunlar ne yapıyorsunuz ya? Abi hemen Messi'yi kesiyorum burada. Bağırma. Abi şu adamın ölmesi lazım. Abi bu salak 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 mal. Oynamayı da bilmiyor lan adam herhalde. Şimdi başka ne görevler var? Bakıyorum. Bayağı da yapılacak görev de var. Elmas kapmacada hasar ver demiş. Ben elmas kapmacada Leon'la pek iyi değilimdir. Aram. Aramla Leon'la aram elmas kapmacada pek iyi değildir ama yapmaya çalışalım. Abi. Bunları kırdım. O baba baba ne oluyor arkadaş? Karşı takımda da Leon var he. Bir de o takım güçlü biraz. Abi ne oluyor la? La bir gidin bir, bir, bir ne oluyor? Artık konuşamıyorum, ağzım takılıyor ya, ne oluyor? Şu Nani midir nedir? Nani, Nani hile yapıyor. O karakterin seçtiği karakterin adı Nani. Nani midir nedir ya? Aa! Abi yapma ya. Niye bana getiriyorsun kardeşim? Sen önünü nereden görüyorsun? Ben Nani ile daha önce oynamadığım için, hiç Nani ile daha önce oynamadığım için ben ya da oynamışımdır belki, hatırlamıyorum. Ha hatırladım, Kayra Gamer hesabını kaybetmiştim ya ben. O hesapta eskiden hep Nani ile de oynardım. Abi şu Leon'u keselim. Ee, şimdilik dokuz elmas. Elmasların hepsi benim ha. Hepsi bende duruyor şu an. Çok olarak. Heh. Bunu da alayım, hadi ben gidiyorum. Siz ölürseniz ölün. Ben burada elmaslarıma sahip çıkacağım. Burada da yanda da Emz'in şeyi var. Köşede.
on üç bin yüz elli iki hasar. Şimdi devam edelim. Yapınca da beş yüz tane jeton veriyor. beş yüz. iki yüz elli, iki yüz elli zaten.
We can do this!
iki yüz elli ile iki yüzü toplasak dört yüz elli. Araya elliyi katsan beş yüz. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yani siz ne yapıyorsunuz? Gel lan buraya. Gel. Yani gidin be. Git lan. Git lan. Defol. Şunu alın lan. Arkadaşlar bu son maçımız, sonra videoyu da bitirek. on altı buçuk dakika olmuş zaten. Abi bir dur, bir canım şey olsun. Hep benim canım az kalıyor ya. Çünkü Leon ezik bir karakter. Ama güçlü normalde. Abi adam bombayı direkt üstüme nasıl isabet edebiliyor? Tamam. Şunu da öldürek. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. sekiz bite de az kalmış. Neyse görüşürüz.